Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta Arena P V P modunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen maç bulayım. Evet arkadaşlar. Rakip bulundu. Şunu da şuraya alayım. Tamam. Rakip kolay herhalde. Çünkü hiç böyle kostüm mostüm yok. Ok atıyor bu full. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Görmüş olduğunuz gibi Proster oyunu kazandı yazıyor. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yeni bir maça başladık. Rakibimiz yine noob herhalde. Karakterinden anlaşılıyor. Karakteri yok çünkü. Arkadaşlar ben olta kullanmayı biliyorum ama kullanmıyorum. Eğlen güzel olmuyor oltalı. Maçın anlamı kalmıyor. Full olta kullanıyor herkes. Yine ben kazandım arkadaşlar. Ben Proester'ım. Şurada görmüş olduğunuz gibi Proester kazandı. Arkadaşlar bunlar nedense daha demin bana hep sweep'ler falan geliyordu. En işte alan olarak. Hmm. Şunları alalım. Alon Dark. İyi oynuyor bu arkadaşlar. Ben bununla bir kere V S attım. Ne yapıyor orada? Amacı ne? Canın, insan canı az kaldığında oraya gider. Kendisi canı az kalmamış. Yine de gidiyor. Kendi üstünü kapatacak şimdi. Ha, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Benim bir taktiğim var böyle yaptıklarında. Ben bu adamı yenmiştim. Elmayı. Elmayı. Ben bunu yenerim rahat. Olta kullanmıyorsan seni öldürürüm. Yani kullanıyorsan elma yesin diye yaptım. Bak. Adam herhalde Minecraft'ı yeni öğreniyor. Taktik yapma. Abi ben bunun yanına gelmez miyim? Şimdi üstüme atlayacak net. Ya da yere su kovasıyla jump yapacak.
Ha bak vurma. Ona vuruşları yapmasaydın şimdi ben onu öldürmezdim. Da maçı sana bile bırakırdım. Vay, onu aşağıya şöyle bir güzel düşürdüm. Ve yine ben kazandım arkadaşlar. Çok noob'lar. Kötü oynuyorlar. Yani kötü oynamıyorlar da. Bana neden hep kötü oynayanlar, kostüm olmayanlar falan geliyor rakibe? Biraz güçlü adamlar gelsin. Gelme. Neden? Neden? Ha ben bu adamı biliyorum. Bu adamı ben yenmiştim önceden. Kanka. Kardeş. Sakin. Nereye gidiyorsun? <laughs> Arkadaşlar öldürsem mi bilmiyorum. Ama öldüresim yok. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyor bu? Sanki görmüyorum gibi. Şimdi nereye gideceksin? Bir dakika. Girsene kardeşim. Gir içeri. Girince onu öldüreceğim içeri. Gir. Ben buna maçı salarım. Maçı salayım mı? Odasın diyeyim de adam oynamaya başlasın düzgün. Videodasın. Video çekiyorum dedim. Hemen kılıcını aldı eline. Hadi. Neyi bekliyorsun? Saldırsana. Oyu bak videodasın dedim. Hemen çıldırdı. Videoda. Abi ben buna keşke videodasın demeseydim. Bak demişim de sanki kötü oldu. Demeseydim.
Maç bunlar şimdi ne oldu? Oh be, yine ben kazandım Allah'tan. <sighs> İyi. İyi diyoruz. Dereceli girsem mi diye düşünüyorum da yok. Bu son maçım zaten. Lav kovası artık bunu alak. Bakalım kim gelmiş rakibe. Rakibe yine noob geldi. Yani bu videoda hiç pro gelmedi. Ya bak bana saldırma. Ah bir. Abi. Ya. Adam sıfır can kaldı. sıfır nokta bir can ne? Ya arkadaşlar. sıfır nokta bir can kaldı ya. Çıldıracağım. Bir tane daha ok vurdum ben ona. Ok havada kaldı. Evet, güzel. Neyse, sıkıntı yok. Sonunda Elite Dutch King diye birisi geldi. İnşallah olta kullanmıyordur. Çünkü böyle kostüm olan o o o güzel vurdu. Güzel, güzel vurdu. İyi vuruyor. Kardeş bir dakika, sen beni bekle, ben şuradan bir gaple'ayım seni. Şöyle bir lava pite atayım. Kaçma diyecek bak. Olta kullanıyor kullanıyor sonra da kaç. Abo. Sal kanka. Dur. Bir dakika dur. Ve arkadaşlar yine ben yendim ama arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Ya son bir maç daha atasım geldi ya. Bir maç daha atacağım ve videoyu kapatacağım. Ya da şimdi kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Görüşmek üzere.